Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Oyun çeşidimizi arttırdık. Şöyle geçeyim. Bir de arkadaşlar, benim bunda hesabım yok. Yani sıfırdan hepinize öğretici gibi olacak yani. Nasıl böyle hızlı şeyler alabilirsiniz ya da hızlı nasıl karakter kazanabilirsiniz. Ama eğer ki şey düşünüyorsanız, sizin hesabınız varsa da beni çağırabilirsiniz. Ben bu oyunda geçmişim uzundur. Dediğim gibi telefonum gelirse ne oldu? Hesap bilgileri mi isteyecek, ne yapacak? Aynen olduğu gibi oldu. Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar. Teknik bir aksaklık yüzünden.
The Dragonborn is back.
Süper. Ne güzel. Bizim oynadığımızda arkadaşlar bunlar böyle değildi. Bunun bir sesini ayarlayabilsem keşke. Dur, sesini nasıl ayarlarım? Şuradan ayarlarım. Ben ya aldım. Aa, yeni karakter. Ya bu yıldırımcı biliyorum. Ben bunu da çok iyiyim. Allah'ın izni peygamberin kavliyle hepsinin ağzına sıçıyoruz.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şu sesi nereden kısıyoruz? Şuradan mı?
Smash them! All troops deployed!
Try not to drag me down.
Ses nerede lan?
First blood!
Ha.
Launch attack!
Neyse ya. Ben oyunun direkt şöyle sesini kısayım. Biraz daha. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I was born a rebel.
Executed.
Herkes kill kapmaca oynuyormuş.
An enemy has been slain.
Uçan adam oynayacağım.
Everything will come to an end.
Uçan adam daha değil. Daha değil. Ama alırsınız mı? Alamaz. Bu mal alamaz.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Alırım. Alırım. Siz bana bırakın burayı. Lan geriden canı doldu bunun. Lan.
Try not to drag me down.
Biz daha az oyuncu değiliz lan. Bana bak az.
You have been slain. Your team destroyed a turret. Has been slain.
Bittiniz oğlum. Bizim takım nerede? Oha. Bir tarafı iyi açmışlar oraya.
Turtle resurrecting soon.
Yok ne ben açayım. Geliyorum.
I was born.
Bitiriyorum herkesin işini.
An enemy has been slain.
Tamam.
Enemy has been slain.
Alırım ben burayı. Heh. Gel gel.
Everything will come to an end.
Dur. Sen geleceksin ki buraya. Dur.
Your team destroyed a turret.
Şimdi.
Killing spree.
Ne oldu gülüm? Ne oldu?
Killing spree. You have slain an enemy.
Biz kill almadan durur muyuz lan? Adama bak. Adam kendini bir şey mi zannediyor? Lan bırak. Adam önümden geçiyor. Mal mı lan bu karakterler? Göte bak.
Killing spree.
Seni buradan bir daha alırım bak. Tamam.
Everything will come to an end.
Hemen bas bas bas. Giderik şimdi. Biraz daha. Tamam. Oo, şu yan taraf bayağı dolmuş.
Your team destroyed a turret.
Hemen oraya girelim.
Mega kill.
Koruma da var.
Unstoppable.
Tamam.
Try not to drag me Down.
Ay canavarlar da değişmiş. Şu neydi? Uçuran da bizi uçuruyordu.
Everything will come to an end.
Kalmamış. Tamam şimdi siz onu alın.
Your team destroyed a turret.
Ben şöyle şunu alıp
I was born.
derken anasını sikme vakti.
Kill.
Uuu.
Kill.
Try not to drag me down.
Anasının kara gözlü kara kaşlısını gösterdim ona.
Monster kill.
Öyle ölmez değil mi lan bu? Geliyorum. Sakin olun.
Everything.
Anasını ağlattım.
Kill. You have slain an enemy.
Kaç kişi aldım lan? İki kişi, bir kişi almış. Bir tane de şey.
Your team destroyed a turret.
Sıçıyoruz ağızlarına, sıkıntı yok.
Try not to drag me down.
Yok ben buraya girmem. Ben kill kasmak istiyorum. Tamam orada zaten sizi bayağı barındırmazlar. Aha. Kile gel. 3 kişi. Bir bunu alırım. Ama bir çökeceksin tamam mı? Hop basıyorsun. Anasını ağlatıyorsun.
Killing spree.
Sıra diğerlerine. Gel gel.
Launch attack.
Korkmayın. Korkmayın, canınız fazla yanmayacak.
Double kill.
Birisi gitti. Diğerini de bizimkiler alır.
Godlike. Wiped out.
Oğlum daha yeni oynamaya başladıydık. Hadi bu boss mu? Yeni bosslar da gelmiş. Şöyle bir küçük el atabilirim belki.
I was born a rebel.
You destroyed a turret.
Aha. Aha. Bal lokmalım. Lokmam lokmam. İki kişi alacağım. İki kişi alacağım.
Legendary. Legendary.
Dokundurmayın lan bana. Ne yok. Bundan kaçar. Gel gel. Hop basarım çat çat ederim.
Try not to drag me down.
Şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Mega kill.
Çünkü bir sürü yeni özellik gelmiş.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Yine hiçbir şey yapmayacağım. Ben hepsi mi gitti?
Legendary.
Kazandık. Kazandık. Yes be.
Victory.
Güzel. Bu karakterle benim bir içimde yaşıyor ya. İşte bu. Benden daha iyi oynayan var mı da? Varmış. Tamam. Büyüksünüz abi.
Ne oluyor lan? Ha tamam. Yanlış görmüşüm. Şöyle. Şunun sesini kısabilsem bir. Bir bırakmıyor ki oyunda. Yıldırım karakterini almasam olmaz mı? Ben okçuyu falan alacağım. Lütfen. Kurban olayım. Ha yok. Zaten biraz para kalıyor. Hadi. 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 Oğlum bu oyun niye bu kadar çok değişmiş?
You should be ashamed for not trusting yourself.
Benim eski oynadığımda gerizekalı karakterler vardı. Gerizekalı. Ya ben bir karakter daha çekerim altıma. Daha bir ses değiş ayara giremiyorum. Ehe. Hadi hızlıca gidelim. Hah ayar. Vermiyor ya. Şu ikili çok iyiymiş. Ben karakterimi alayım.
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous.
Arkadaşlar benim telefonumdaki hesapta şu vardı. Niye görünmüyor? Ha? Göt kafalı. Şunlar vardı. Bu ve şu ikisi vardı. Bir de şu. Ben bunun kostümlerinin hepsini tamamlamıştım diye hatırlıyorum. Evet. Başlayı. Şimdi bizim takımda atıcımız var. Ama full atıcı olmaz. Diğer takım bizi öldürür. Aynen. Alır bizim diğer takım. Bu takımda yenilme ihtimalimiz daha yüksek.
Welcome to Mobile Legends!
Ben dediğim gibi hemen en baştaki çekiyoruz. Üstlerine zıplıyoruz, öyle diyeyim ben size.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Şunu alayım.
All troops deployed!
Daha yaratılmadı mı? Oluyor mu? Ne oluyor lan? Ha geliyor. O çok güzel. Baya güzelmiş.
Everything will come to an end.
Ne oldu lan? Geleceksin sen buraya kardeş. As ölüyorum. Geleceğim dedik. Buk mu yaptı lan o bana?
Try not to drag me down.
Sıçtım. Sıçtım oğlum ben ha. Dur bekle. Şimdi geleceğim.
First blood.
Oğlum bu beni alır. Şimdi. Anasını ağlattım adamı.
I was born a rebel.
Double kill. An enemy has been slain.
Lan ben yardım ettim. Piç.
Aa, bu beni alır. Bunu ben biliyorum.
Try not to drag me down.
Bu beni öldürür ama onu bile alır. Biraz can basalım. Şurada bekleyeceğiz siz. Şimdi.
I was born.
Güzel ölüyor ölüyor işte ölüyor. Mal tut şunu.
You have been slain.
Nasıl ölmüyor ya? Ben böyle oyunun ağzına sıçarım.
Enemy has been slain.
Ölmeme karakter yapmışlar.
Everything will come to an end.
Ama öldüreceğim onu. Hah, iki tane şeyim çıktı. Sıçtım belanızı oğlum. Güzellik ya, güzellik.
Try not to drag me.
Az. 3 kişi dalıyorlar. 3. İmandır biraz ya. İman iman. Biraz iman yani. Biraz imandan katılacağız. Şu bile beni öldürür lan. Şöyle bir alalım. Aynen. Bir de şundan bakalım.
Turtle resurrecting soon.
Everything will come to an end.
Ayakkabı. Hadi hadi. Ne kadar malım görüyorsun.
Killing spree.
O tarafı tutarlar. Aşağı tarafa gitsem ben yukarıdan o hepsini alırım.
Try not to drag me down.
Ortaya birileri gitmeli çünkü onu hiç kimse buklayamaz. Al geldim geldim. Vay güzel kraliçe. Ananızı ağlatırım böyle kadar. Dur lan. Arkalarında para var. Ne güzel.
Everything will come to an end.
O zaman ben para istiyorum. Paranı ver lan. Paranı vermezsen geçmişini silerim. Siliyorum şu anda. Sildim. 100 bana.
I was born a rebel.
Güzel. Bir bunun koruması var. Bir de bunun üstüne canı var. Anasının nikahı var.
Try not to drag me down.
Ana adam mı dayanmıyor? Hadi gelin de öldüreyim hepinizi.
Enemy has been slain.
Ne oldu lan?
Mega kill.
Göt. Göt oldun değil mi? Ananı siktiğimin adamı.
Killing spree.
Göt olur öyle ya. Oğlum bize kim karşı gelebiliyor? Arkadaşlar ultiler buna geçiyor mu geçmiyor? Yok geçiyormuş.
Everything will come to an end.
Hadi hep birlikte bunun canını direkt alabiliriz. Sen onları al, ben bunları.
Executed.
Öldü öldü öldü.
Unstoppable.
Öldü.
Destroy the turret. Launch attack.
Oğlum ben daha bu şekilde anasını ağlatırım bütün dünyayı.
Try not to drag me down.
Aa, sadece bu öndekilerin mi sadece koruması var?
Monster kill.
Anladım, tek bu.
I was born a rebel.
Aa, bu girdi bu girdi bu girdi, sıçarız. Ben biraz şurada saklanıyorum. Gitme
Try not to drag me down.
Başa şey. Ha, şuna bak. Şu karakterle benim elime vermeyin ya. Tamam.
I was born a rebel.
Şu anlık çok önemlisiniz. Onun için size bir ulti. Lan yardım etsene gerizekalı, ne biliyorsun?
Has been slain.
Bizimki mal mal hadi. 100 vuruyor bak. Öldüreceğim oğlum ben bu.
Shut down.
Ağzına sıçacağım.
I don't want
Ağzına sıçacağım ben senin.
to die.
Geçmiş deliklerine. Gelecek deliklerine. Nasıl bir şey ya? Neyse her yeri aldık biz. Ama yukarı alalım biraz.
Enemy has been slain.
Geldim ben gülüm. Cana indirmişsin maşallah.
Everything will come to an end.
Tamam bu da gitti.
You destroyed a turret.
Bırak ya. Bu ne lan?
Destroyed a
Böyle takım mı olur? Ama ilk önce size şöyle bir ulti çektikten sonra üstünüze binersem tabii bir şeyler yapabilirim. Tabii tabii. Hı. Lan ben buradan 3 kill'den gitmezsem.
enemy.
Oğlum yiğit değil diyecektim. Adamların hepsini indirdim.
Try not to drag me down.
Geliyor mu? Gel gel. Gel ananı da göreceğim ben senin ananı. Gel buraya. Kaçma lan. İpe bak.
Everything will come to an
Anasını sikeyim ya.
Slain an enemy.
Lan bunların hepsi benim.
Team destroyed a turret. Launch attack.
Aa, canı gitti lan bunun.
Killing spree.
Yazık oğlum, bana bu karakterle küçük bir canla bile öldüremezsiniz. Ben hemen şunu alırım.
Team destroyed
Bambi bambi. Ulti ulti ulti. Ulti çek ulti çek. Hoppala. Yaparım.
end.
Geber bakayım. Biraz da ona vurayım. Lan benim canım kalmadı. Ben bir ışınlanma vakti geldi bana. Oley.
has been slain.
Güzel. Oraya gideyim, oranın lootlarını alayım. Loot came yapalım onlara. Ben bir özelliğime basayım. Biliyorum bekleyin günde bir onu alırsınız. Ben biraz daha vuralım. Oğlum ben... Ha.
O beni engelleyecek. Biz bu diyarının kralıyız oğlum. Ananızı bile sever sever çoğaltırız. Geberin hadi geberin. Çok oynadım siz, çok oynadım. Lan bu can çekme şeyini yaptık. Kaç. Kaç kötü kurtar dermişim. Oğlum hangi Türk'ün buradan kaçtığı görüldü lan? Türküz ona göre oynayın. Mega vuruş. Lan bana niye sıkıyorsun göt kafalı? Bittin oğlum sen okçu. Biraz canım dolsun. Dolmuyor tabii böyle.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. Your team destroyed a Launch attack.
Oğlum canım dolup geldim. Bak işte salın beni anasını sattıklarım.
Maniac.
Oğlum ben bir şey oldum anlamadım ki. White out olduk. Ben kötü oynuyorum ya. Hani. Böyle kazandım hareketini de çekelim onlardan. Tamam, çektiğimize göre devam edelim. Neyiz? Gümüşümdür. Ne? Hadi. Bakayım benden yüksek var mı? Allah'ım inşallah olmasın. Ye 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 ye. Oğlum 5'e 35. Adamlara iyi sokmuş. Hadi lan. Evet. Ben böyle kostümleri hiç sevmiyorum. Üstü başı açık oluyor. Üstü başı açık oluyor. Tabi gülüm biz buradan prosuyuz. Heh, benim şu gelsin de ben bir açayım. Ne? Ha tamam geldi. Yeni karakterim oluyor. Yeni kostüm bu belli. Güzel. Bir kostümden belki bir şey çıkacağını zannetmem ama. Yani ne oldu lan? Ha bura şey aynen bura level yok. Aa, bunlarla hiç uğraşamam dermiş. Güzel bitti. Ya var birkaç tane daha var şunda. Ne olduğunu bilmiyorum ve hemen alıyorum. Bunun 30 lirasını alıyorum. Güzel güzel güzel. Tamam tamam tamam. Aynen.
Öyle. Tamam ben karakterleri güzel bir karakter almam vakti. Karakter nereden alınıyor lan? Ha şuradan alınıyor, doğru. Buradan istediğim karaktere bir basalım. Şu karakter benim olmasına gerek yok. Her zaman bende duruyor. Şurada yok. Çok güzel olmadı bir karakter. Şu. Şunu istiyorum ben. 24.000 anasının iki ya. Bu küçüktü. 32. 32. Yok devenin yarı. Ya oğlum ben burada güzel karakter de göremiyorum. Ha bu güzel. Bundan da ben güzel oynarım. Tamam sen de gel bana. Asla paramı çarçur etmiyorum. Bundan da bilginiz olsun. Şu buz karakteri güzeldi ya. Hatırladığım kadarıyla. 24. Düşük yok mu? 32. Anasının 2. Aa ben bunu biliyorum. Bu da çok güzel. Sanırım şu küçük. Ya oğlum bunlardan birisi çok az. 15.000 bunu almam. Sen bekle. Az siktir. Oo bu karakterin bende şeyi var. Olur. Seni benim askerliğime alabilirim. Sen bir sanırım şeysin. Nesin bakıyorum hemen. Ha tamam. Sen bukçusun. Ne diyorlardı lan, ismini unuttum. Ne diyorlardı sana? Ha, bir şey derler de. Tamam. Şu ve şu kaldı. Şu ve şu. Sıra bunda. 32.000 bunu almam. 32 yine bir gördük. 32. 15. Oo, bir tane daha geldi. Şöyle kalsın bu. Bunun görüntüsü çok kötü ya. Bir de bu sanırım hiç vurmuyor. Sadece can. Sen ne yapayım? Bu güzel ama ya. Bu olsaydı bunu oynardım. 15.000 bir tane daha geldi. Bu karakterle de feci oynuyor. Ya bu direkt şeyle oynuyor. Bunu alamam sen.
Biraz daha ileriye gidelim. Gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Aa, bu çok güzel. Bunu ne istiyorsun? Bu karakter benim çok hoşuma gidiyor. Hem oku hem kılıcı olan değil mi bu? Evet. Mantıklı. Bunlar biliyorum 32 bin. Şu biraz düşük diye hatırlıyorum. Evet. Tamam, ben alıyorum. Şuradaki karakteri alıyorum son kararı. Seni alıyorum. Açılımı da güzel. Hoşuma da gider. Bunun eskiden elinde kılıç vardı. Niye çekiç koydularsa? Ama bu ne? Bölge değişti, üst değişmedi. Sıçacağım ben senin böyle ağzına. Şundan da çok güzel oynuyor. Çok tatlı. Al beni diye bağırıyor.
Do you want to make friends with Nana?
Bu da güzel. Açılımını göster bana. Şunun açılımını bak. Hiçbirinin mi açılımı? Oo, o zaman. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu 3 karakteri oyluyoruz. Şunu. Şöyle bakın. Bir de şunu. Bir de şunu. İsimlerini yazarsanız sevinirim. Yani isimlerini yazın. En çok isme göre alırım karakteri. Çünkü ben yani bunların hiçbirisini almak içimden gelmiyor diyeceğim de geliyor aslında. Şunu almak geliyor içimden. Çok güzele benziyor. Neyse ben video fazla uzun oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.